Adana ve Hatay'da MİT tırlarını durduran dört savcının meslekten ihracı istendi. Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu Müfettişi Süleyman Bağrıyanık, eski özel görevli savcılar Aziz Taşçı, Özcan Şişman, Ahmet Karaca ve Yaşar Kavalcıoğlu için meslekten ihracını istedi. Müfettişlerin hazırladığı inceleme raporunda dört savcı için yargılama izni verilmesi de talep edildi. Perşembe günü toplanacak H S Y K ikinci Dairesi'nin talebi gündeme alması bekleniyor.
Ve müvekkillerimizin bu yeni görüntüler dikkate alınarak tahliyesini istiyoruz mahkemelerden ve hakimlerden de bunu istedik.
MİT tırları soruşturmasında da yeni bir gelişme yaşandı. Tutuklanan askerlerin avukatları yayınlanan görüntülere dayanarak tahliye talebinde bulundu.
Usulün yüz üç ve yüz dördüncü maddesi gereği bunlar yeni delil mahiyetindedir bizim için. Dolayısıyla biz bugün itibariyle müvekkiller hakkındaki tutuklamanın kaldırılması talebiyle İstanbul Nöbetçi Sulh Ceza Mahkemesi hakimliğine müvekkillerimizin salı verilmesi talebiyle yeni delil çerçevesinde bir talepte bulunduk.
Tutuklu on muvazzaf askerin avukatları Osman Yedekçi ve Ali Gayıranal, İstanbul Başsavcısı Hadi Salihoğlu hakkında da suç duyurusunda bulundu.
Nihayetinde müvekkiller haklarında bir hüküm verilinceye kadar suçsuzdur. Bu anayasanın bir gereği ve hukukun bir temel ilkesidir.
H S Y K'ya şikayet dilekçesi gönderen avukatlar, Salihoğlu'nun masumiyet karinesine aykırı davrandığını belirtti.